İmparatorlukların en garip gelenekleri. Antik Roma'da kadınlar, gladyatör teri içeren kaplar satın alırlardı. Ciltlerini güzelleştirmek için bu teri yüz kremleri olarak kullanırlardı. Mısırlılar timsah dışkısını doğum kontrolü olarak kullanırlardı. Sperm için zorlu bir ortam yaratması sebebiyle etkili olduğu söylenirdi. Sanırım asıl etkili olan şey, bunun baştan itibaren iğrenç bir şey olmasıydı. Vikinglerin rahatsız edici bir ritüeli vardı. Köle kız, efendisinin ölümünden sonra öbür dünyada yanına katılması gerekiyordu. Efendisi öldüğünde kızın köydeki her evden bir erkekle cinsel ilişkiye girmesi gerekiyordu, ardından köy matriği tarafından kurban edilirdi. Perslerin tuhaf bir geleneği vardı. Bir karar verdikten sonra sarhoş olurlardı. Eğer sarhoş olduktan sonra hala aynı hislere sahip olurlarsa, o zaman doğru karar verildiği düşünülürdü.